Ya Burhan abi ben bir şey çok merak ediyorum. Senin bir çiftliğin falan mı var?
Annemlerin Tokat'ta var. Sana ne acaba? Tasası sana mı düştü? Niye cevap vereyim ki ben sana? La bilgisayarda bana tuzak mı kurdun yoksa sen? Ha? İnternette chat yapan sen miydin yoksa?
Ya abi affedersin, senin neren gurme? Ha? Allah aşkına neren gurme? Kimi kandırıyorsun sen?
Bilgisayardaki esmer bomba sensin değil mi? Ah! İblis! İblissin sen! Serseri! Bu halıcı kız erotik mesajlar yazan halıcı kız da sensin değil mi? <laughs> İblis! Nasıl moralimi bozdun ama? Şu anda iç dünyam çökmüş durumda, terbiyesiz! Sanal ortamda da mı rahat yok ya bana? Neden bana sanal ortamda rahat bırakmıyorsun? Sanal sapık! Terbiyesiz! Gebertirim lan seni!
Ya benim ne kabahatim var ya?
Gebertirim seni lan!
Sen ben bir şey yapmadım, okudum ben.
Oğlum sen
Aa!
karşıma çıkma demedim mi lan? Bilgisayar virüsü! Bilgisayar virüsü! Karşıma çıkma demedim mi lan sana? He? Karşıma çıkma demedim mi? Öldür!